Bipolar bozukluk kişide dönem dönem ağır depresif atakların olduğu ya da bunun tam tersi üç ile bir hafta kadar en az süren aşırı derecede konuşma, aşırı para harcama ya da aşırı öfke, aşırı neşe, bir öfori halinin olduğu dönemlerle giden atak atak şekilde geçen bir rahatsızlıktır. Bazen bu dönemler sadece hareketli dönemlerin olduğu şekilde olabilir ki buna biz mani deriz. Bazen de depresif, keyifsiz, kederli, içe kapanık, kişinin mutsuz ve isteksiz hissettiği bir dönem olabilir. Tıpkı depresyon gibidir ki bu unipolar depresyondan farklı olan kısmı bu kişilerde maninin de görünmesidir. E, şeklinde olan ataklarla gider. Bazen ikisi beraber görülür ki buna karma ataklar diyoruz. İkisinin beraber görülmesine. Mani ve bipolar, bipolarda mani ve depresyonun birlikte olduğu aslında bir duygu durum bozukluğudur. Bu kişiler hayatın e, süreci boyunca e, genellikle mevsimsel özellikler gösterebilirler. E, sonbahara girerken, yaza, yaza girerken ataklar geçirebilirler. Rahatsızlıkları e, çeşitli sorunlara neden olabilir. Mani döneminde e, ani fevri olarak aldığı kararlar nedeniyle mani geçtikten sonra bununla ilgili çok suçluluk hissedebilirler, kötü hissedebilirler kendilerini. Yine yakınları aşırı derecede tükenir, bazı iletişim sorunları yaşayabilirler. Mani tablolarında e, bir kısmında en azından yatış gerekebilir kapalı kliniklerde e, ve ciddi tedaviler gerekebilir. Ama unutmayın, bu hani hastalık yok hasta var e, noktasından hareket edecek olursak sizdeki durum öyle olmayabilir. Değerlendirmek lazım. Hekim ve hasta yakınlarının sosyal desteğinin önemi burada çok ön plana çıkıyor. Eğer hekim, hasta ve hasta yakınları bunu ayakta yönetebileceğini düşünüyorsa ayakta da izleyebilirler. Gündelik pratiğimde de ben kendi kliniğimde ayaktan birçok hastayı izleyebiliyorum. Manik hastayı izledim yatırmadan da. Ama yatırdıklarım da oldu. Hızlıca bir kapalı kliniği olan kliniğe sevk ettiğimiz, acil servislerde değerlendirdiğimiz. Tedavi seçeneklerinde yatarak tedavi var. Yatış sırasında ilaç tedavileri, yine psikoterapiler, psikoeğitim, hastalıkla ilgili bilgilendirme, ilaç tedavilerinin düzenli kullanılması, aile eğitimi yine önemlidir. Yine tedavi seçeneği olarak toplum sağlığı merkezlerini önerebilirim. Ülkemizde yaygınlaşmaktadır toplum sağlığı merkezi. Oturduğunuz ilçede, ilde sizden sorumlu olan, adresinizden sorumlu olan toplum sağlığı merkezine başvuru alarak burada destek alabilirsiniz. İlaçlarınızın yazımı, hastalıkla ilgili bilgilendirme ve takiplerinizle ilgili yardımcı olacaklardır sizlere. Teşekkür ederim.